Kaçık Dede Yalçın Posta gazetesinde karıya kıza bakıyor.
Evet kardeşim. Ne?
Heh.
Sen telefon değiştirmedin miydi?
Kaçık Dede Yalçın karıya kıza bakıyor cep telefonunda. Posta gazetesinde. Abi şu karılı...
Yalan yalan inanmayın, inanmayın.
Bakın bakın. Ha, al işte.
Yalan inanmayın.
Bu da nükhettiri bu da.
Olabilir. Senin telefonun ne kadar güzelleşmiş lan. Ver bakayım elime.
Abi sen hep eline mi alıyorsun?
Evet.
Evet Yalçın Bey.
Hala bakalım güzel telefonum var ya.
Al.
Ver ver. <laughs> Bak Selim'e söylerim ya.
<laughs> Söyle. Abi kime bakıyorsun? Hangi mankene bakıyorsun? Abi hangi mankene bakıyorsun?
He? Türkan Şoray.
Türkan, aha aha.
Ama
Kaçık Dede Yalçın Haydar Dümen'i okuyor.
<laughs>
Mutluluk sizi bulacak.
bulur bulur.
Aha, arka sayfayı aç abi, arka sayfa. Aha, işte. İşte.
Aa. Aa. Şeyhe bak ya.
Kaçık Dede Yalçın şeye özendi.
Şey mu? <laughs> At yarışlarındaki düşkünlüğüyle bilinen Dubai Emiri Şeyh Muhammed bin Raşid El Mahruf isme bak ya.
Neydi? Şey Mahsun mu?
Kaç tane isim var. İyi para kazanıyor. At yarışları için 1992 yılında.